Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar bugün size paten nasıl sürülür onu göstereceğim. Başlayalım. İlk önce patenin duruşu ve şeklini alacaksınız ayakları. Ayaklarınızı şöyle. Sonra sürüş. Yalnız çimlikte yapın, tırtıklı olmasın. Ben profesyonel olduğum için böyle yapıyorum. Takmayın kafanıza. Şimdi V şeklini aldınız. Sol, sağ. Sol, sağ yapacağız. Çimenle yapın yeni başlayanlar. Geldim. Şimdi ayaklarıma gene bakın. O hiçbir bu sürüş. Bakın. Görüyor musunuz? Bakış açım böyle. Şimdi zıplayın. Şaka, zıplamayın. Burada duracaksınız ya arkadaşlar. Ayağınızı şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Şöyle T harfi gibi. Kötü çekiyor olabilirim. Tek başımayım çünkü. Tek başıma çekiyorum her zaman. üç, iki, bir. Yavaşladım. Çünkü gitmiyorum. Bir gitsem şimşek gibi giderim. Evet arkadaşlar. İnşallah yetici bir video olmuştur. Hatta bir daha yapayım. Ee, ne göstereyim? Şimdi gidiyoruz. Bu sefer hızlı gidiyorum. Duvara yaklaştım. Durdum. üç, iki, bir. Görüyor musunuz? Söylemeye gerek yok. Dümdüz gidiyorum ya. Şu dönme hareketi de göstereceğim zaten. Nasıl dönüldüğünü filan filan.
Çok ses var. O yüzden de çekemiyor da olabilirim. Beni anlamıyor da olabilirsiniz. Ama ben yine de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Ha bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. elli bir aboneyim ya. Şunu bir bir milyon veya yüz yapalım. Eğer bu videoya aa, kaç gelsin? elli like gelirse, yok yok o kadar olmasın. on like gelirse sağ, sağ ve sola nasıl dönülür onu göstereceğim size. İnşallah eğitici bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum, unutmayın. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.